Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle yine değişik bir iple karşınızdayım. Yaren altın ilmek BİM'e gelen şöyle yazlık bir iple karşınızdayım. Koton türü bir ip hanımlar bu. Şöyle pamuklu bir ip. Yine 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim, çok güzel bir model anlatacağım. Gerçekten şahane bir model. Bu modeli isterseniz yelek yaparsınız hanımlar. İsterseniz bluz yaparsınız. İsterseniz bebek örgülerinde, bebek battaniyesinde kullanabilirsiniz. İsterseniz çanta yapabilirsiniz. Etol şal yapabilirsiniz. Ben bugün şöyle koton türü bir iple anlatacağım. Siz isterseniz angora türü iplerle de bu modeli yapabilirsiniz hanımlar. Şöyle ipimizi kenara alıp Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmekle başlıyorum hanımlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ben 14 ve katlarından oluşan bir model artık 1 en sonunda hanımlar. 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bu şekilde hanımlar. 14 tane yine şöyle zincirimizi çektik. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doladım, tuttum. Şöyle zincirime batıp trabzan yapıyorum. Zincirimle beraber artı 1 oldu hanımlar. 14, 14, 14 artı 1 oldu. İpimi doluyorum bir sonraki trabzana. İpimi doladım bir sonraki trabzana, şöyle ikili trabzan, zincire ikili trabzanlar yapıyorum hanımlar. Şöyle tek tek batıp ikili trabzanlar yapacağım. Ben sadece model anlatımını yapıyorum hanımlar. İstediğiniz yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model anlatacağım inşallah. Ben trabzanlarımı yaparken siz halen kanalıma abone değilseniz ve kanalıma ilk kez geliyorsanız hanımlar, ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kaydetmeyi de unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Şöyle sıra sonuna kadar bu şekilde trabzanlarımızı tamamlayalım hanımlar.
Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim, döndüm hanımlar. Dönüyorum. 1, 2, 3 seferde ipimi doluyorum hanımlar. İpimi doluyorum. Hemen dibindeki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle ikişer ikişer çekiyorum. Kapatmıyorum. Tekrar 1, 2, 3 sefer doladım. Aynı yere tekrar battım. İkişer ikişer şöyle çekiyorum. Hepsini bir kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrardan ipimi 3 sefer doluyorum. 1, 2, 3. Aynı yere tekrar batıyorum hanımlar. 1, 2, 3 sefer çekiyorum, kapatmıyorum. Tekrar 3 sefer doladım. Aynı yere battım. 2, 2, 2 kapatıyorum. Şöyle 3 tane trabzanımız oluyor hanımlar. 1, 2, 3. Hepsini bir kapattım. Burada 1, 2 zincir çektim. Burada yarım model yapıyoruz hanımlar. 2 zincir çektim. İpimi bir kere doluyorum. Burada trabzanlarımı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. trabzana batıyorum. Şöyle bir çakma trabzan yapıyorum. Hepsini bir topluyorum. İpimi doladım. Bir seferde çekiyorum hanımlar. 1, 2 zincir, 1, 2, 3 sefer doluyorum. Tekrardan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. trabzanıma batıyorum. İkişer, ikişer şöyle topluyorum. Son ilmeğimi kapatmıyorum hanımlar. Tekrar 1, 2, 3 sefer doladım. Aynı yere battım. 1, 2, 3 sefer doladım. Aynı yere battım. İkişer, ikişer kapatıyorum. Hepsini bir, bakın 3 trabzan yaptım. Hepsini bir kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3 sefer doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. 1, 2, 3 seferde kapattım. Hepsini kapatmıyoruz hanımlar. Son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Tekrar 3 sefer doladım. Aynı yere battım. Şöyle 3 ilmeğim oldu. Tekrar aynı şekilde 1, 2, 3 sefer kapattım. Şimdi 4 ilmeğim oldu. Hepsini bir kapattım. 3 trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3 sefer doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum hanımlar.
1 2 3 sefer doluyorum. Aynı yere tekrar battım. Üçüncü yaprağımı yapıyorum. 3 trabzanımı yaptım. Hepsini bir kapattım. 1 2 zincir ipimi doladım. Alttan sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. trabzana giriyorum. Buraya yine şöyle çakma bir trabzan hanımlar. Şöyle bir seferde kapatıyorum. 1 2 zincir ipimi doluyorum. 3 sefer doluyorum. Tekrar sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Şöyle batıyorum. Trabzanımı yaptım. Kapatmıyorum hanımlar. 3 tane trabzan yan yana yapıp beraber kapatıyoruz. 2 Şöyle 3. trabzanımı da yaptım. Hepsini bir kapatıyorum. 1 2 3 zincir, 1 2 3 sefer doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir, 1 2 3 sefer doluyorum. Aynı yere batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Kapatmıyorum hanımlar. Şöyle yan yana 3 tane trabzanımız oluyor. Sonra beraber kapatıyoruz. Hepsini bir kapattım. 1 2 zincir, bakın 1 2 3 yaprağım oldu. 2 zincir yap çektim. 1 2 3 4 5 6 7.ye batıyorum. Şöyle çakma bir trabzan, hepsini bir kapatıyorum. 1 2 zincir, 1 2 3 sefer doladım. 1 2 3 4 5 6 7. şöyle zincirimiz oluyor hanımlar. Zincirimize batıyoruz. Şöyle 1 2 3 sefer çektim, kapatmıyorum. 1 2 3 sefer doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum hanımlar. Kapatmıyorum. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir, tekrar 3 sefer doluyorum. Şöyle buraya yine yarım model yapıyoruz. 2 yaprak hanımlar.
Hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir çektim ve döndüm hanımlar. Şöyle kıvırık olduğuna bakmayın. Şimdi düzelecek bu sırada. İpimi doluyorum, bir kere doluyorum. Şu üçlü trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. İpimi doladım. İki şöyle yaprağın arasına giriyorum. 1 2 3 tane trabzan buraya hanımlar. İpimi doladım. Diğer yaprağın tepesine batıyorum. Bir tane şöyle trabzan. İpimi doladım. Şuraya giriyorum. İkili trabzan çekti, zincir çektik ya, içine giriyorum. Bir tane trabzan. İpimi doladım. Çakma trabzanın tepesine bir trabzan. Diğer ikili trabzanın içine giriyorum. İkili zincirin içine giriyorum. Bir trabzan. İpimi doladım. Şöyle ilk yaprağımın tepesine batıyorum. Bir tane trabzan buraya hanımlar. İpimi doladım. Zincirimin içine giriyorum. 1 2 yaprak arası 2 3 tane trabzan buraya yaptım hanımlar. İpimi doladım. Yaprağımı ortadaki yaprağın tepesine batıyorum hanımlar. Şöyle bir, aynı yere tekrar yaprağın tepesine batıyorum. 2, tekrar yaprağın tepesine battım. 3 tane trabzan buraya. Sadece ortadaki yaprağın tepesine 3 tane trabzan yapıyoruz hanımlar. İpimi doladım. 2 yaprak arasındaki zincire girdim. 1 2 3 İpimi doladım. Yaprağımın tepesine bir trabzan. İpimi doladım. Şu ikili zincirin içine bir tane trabzan. İpimi doladım. Çakma trabzanın tepesine şöyle bir tane trabzan. İpimi doladım. Yine ikili zincirin içine bir trabzan. İpimi doladım. Bakın ilk yaprağın tepesine batıyorum. Bir tane trabzan. İki yaprak arasındaki zincire girdim. 1 2 3 trabzan. İpimi doladım. Ortadaki yaprağın tepesine geliyorum. 1 aynı yaprağın tepesine battım. 2 aynı yaprağın tepesine battım. Ortadakidir 3 tane trabzan. İpimi doladım. Aradaki zincire girdim. 1 2 3 İpimi doladım. Yaprağımın tepesine battım. Bir trabzan. Şu iki tane çektiğimiz zincirin içine batıyorum. Bir trabzan. Çakma trabzanın tepesine batıyoruz.
Bir trabzan. İkili zincirin içine bir trabzan. İlk yaprağımın tepesine bir trabzan. İki yaprağın arasındaki zincire girdim. 1 2 3. İpimi doladım. Bakın şurada zincirimize batıyoruz. Trabzanın yaprağın tepesine değil, şöyle zincirimize batıyoruz. Bir tane burada trabzan yapıyoruz. Kenarımızın düzgün durması için şöyle zincirimize batıyoruz hanımlar. Şu kenardaki yapraklara birer tane trabzan, şu ortadaki yaprağımıza 3 tane trabzan yapıyoruz hanımlar. Sadece ortadaki şu yaprağımıza 3 tane trabzan yapıyoruz. Kenardakiler yine birer tanedir. 1 2 3 zincir çektim, döndüm. 1 2 3 sefer doluyorum. Bakın burada sayıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. 7. Trabzanımız şu çakma trabzanın tam tepesine geliyor. Bakın hanımlar, tepesine geliyor. 1 2 3 kapatmıyorum. 3 sefer doladım. Aynı yere tekrar battım. Şöyle üçlü bir trabzan yapıyorum. Kapatmıyorum. Tekrar 3 sefer doluyorum. Aynı yere batıyorum. Şöyle üçlü bir trabzan, kapatmıyorum. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir. 1 2 3 sefer doluyorum. Aynı yere batıyorum. Şöyle üçlü bir trabzan yapıyorum. Kapatmıyorum. 1 2 3 kapatmıyorum. 3 trabzanımız yan yana olacak hanımlar. 3 trabzanımızı bir kapatıyoruz. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir. 1 2 3 sefer doladım. Aynı yere battım. 3. yaprağımızı yapıyoruz. Burada tam model yapıyoruz hanımlar. İlk sırada modelimiz yarımdı kenardakiler. Bu sırada tam yapıyoruz. 3 yaprağımı yaptım. Hepsini bir kapattım. 1 2 zincir, ipimi doladım. Bakın trabzanlarımızı sayıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. trabzanın tepesine şöyle çakma bir trabzan. İpimizi doluyoruz. Hepsini bir kapatıyoruz. 1 2 zincir, 1 2 3 sefer doluyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Bakın tam şu çakma trabzanımızın tepesine geliyor. Kapatmıyorum.
Hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir. 3 sefer doladım. Kapatmıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. Kapatmıyoruz. 3 tane trabzanımızı bir kapatıyoruz hanımlar. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir. 3 sefer doladım. Aynı yere batıyorum. Hepsini bir kapattım. 1 2 zincir. Bakın 3 yaprağımız oldu. 1 2 3. 2 zincir, ipimi doladım. 1 2 3 4 5 6 7.ye tam tepeye şöyle çakma bir trabzan. 1 2 zincir, 1 2 3 sefer doluyorum. 1 2 3 4 5 6 7.ye batıyorum. Birinci trabzanımı yaptım, kapatmadım. İkinci yaptım, kapatmadım. Üçüncü yaptım, hepsini bir kapatıyorum. 1 2 3 zincir. 3 sefer doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. 3 tane trabzanımızı yapıyoruz. Hepsini bir kapatıyoruz. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Hepsini bir kapattım. 1 2 zincir, ipimi doladım. 1 2 3 4 5 6 zincirimiz 7 oluyor hanımlar. Şöyle zincirimize batıyoruz. Bir tane yine burada çakma trabzan, hepsini bir kapatıyoruz. 1 2 3 zincir çektim, çevirdim, ipimi doladım. Şu ikili zincirin içine giriyorum, bir tane trabzan, ipimi doladım. İlk yaprağın tepesine battım, bir tane trabzan, ipimi doladım. İki yaprağın arasındaki zincire giriyorum. 1 2 3 trabzan. Ortadaki trabzanın tepesine batıyorum hanımlar. 1 aynı yere batıyorum. 2 aynı yere batıyorum. 3 tane trabzan, ipimi doladım. Aradaki zincire girdim. 1 2 3 trabzan.
İpimi doladım. Yaprağın tepesine batıyorum. Bir trabzan. İkili zincirin içine girdim. Bir trabzan. Çakma trabzanın tepesine bir trabzan hanımlar. İpimi doladım. İkili zincirin içine bir trabzan. Yine bakın ilk yaprağımızın tepesine bir trabzan. İki yaprak arasına zincire 3 tane trabzan. Ortadaki yaprağın tepesine 3 tane trabzan. Aradaki zincire 3 trabzan. Son yaprağımızın tepesine bir trabzan. Zincirimize bir trabzan. Çakma trabzanın tepesine de bir trabzan hanımlar. Bu şekilde bu sıramızı sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet hanımlar, geldim. Şöyle son yaprağımızın tepesine batıyoruz. Bir tane trabzan, şu ikili zincirin içine giriyorum. Bir tane trabzan, ipimi doluyorum. Bakın şuradaki alt sıradaki trabzanların şöyle yandan giriyorum. Buraya da bir trabzan yapıyorum. Şöyle kenarımızın düzgün gelmesi için. 1, 2, 3 zincir, 4 zincir çevirdim hanımlar. Çevirdim. Şimdi birinci sırayı yapacağım tekrardan. 1, 2, 3 sefer doladım. Hemen dibindeki trabzana batıyorum. Şöyle bir trabzan kapatmadım. Zincirimle beraber 2 oldu hanımlar. 1, 2, 3 sefer doladım. Aynı yere battım. Zincirimle beraber 3 trabzan oldu. Hepsini bir kapattım. 1, 2, 3 zincir, 3 sefer doluyorum. Aynı yere batıyorum. Buraya 2 yaprak yapıyoruz hanımlar. Yarım model. 3 tane trabzanım oldu. Hepsini bir kapattım. 1, 2 zincir, ipimi doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. trabzanın tepesine şöyle çakma bir trabzan. 1, 2 zincir. Bakın hanımlar, burada iki modelle, iki tam model, iki tane de yarım modelimizle başladık. Sonra 1, 2, 3 modelimiz tam oldu. Şimdi yine aynı şekilde birinci sırada yaptığımız gibi 2 yarım, 2 tam modelle yapacağız. Devam edeceğiz. 1, 2, 3 sefer doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.ye tam çakma trabzanımızın tepesine geliyor hanımlar.
Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Modelimiz artık kendini tekrarlıyor. Gördüğünüz gibi bakın. Şimdi yarımlar yarımın tepesine, tamlar tamın tepesine gelecek şekilde bu şekilde devam ediyoruz. Bir sonraki modelimiz yine bu şekilde 3 tane tam olacak. Daha önce sizin için çalıştım hanımlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel bir model. Ben çok sevdim. Çok severek yaptım. Modelimizin ön yüzü burası hanımlar. Arka yüzü de bakın burası. Bu şekil. İsterseniz bu tarafını da kullanabilirsiniz tabii ki. Burada şu trabzanlarımız, şu düz trabzanlarımız modelimizin arka yüzü oluyor. Şu şekilde ön yüzü oluyor. Şöyle biraz daha burası kabartmalı oluyor hanımlar. Gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde iki tarafını da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok severek ve beğenerek yaptım. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.